Kankacığım ben varım, ben.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Merhaba, merhaba, merhaba. İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Merhaba. Ben de iyiyim. Zombik bu video kaç like gelir lan?
Efendim.
Söyle bakayım.
Sizden tam tamına bu video için 10.000 like istiyorum. Bakın 10.000 like.
Allah arkadaşlar 10.000 like gelsin, düştüm ya. Neredesin?
10.000 like istedik, aşağı düştüm. Al işte.
<laughs> Kanka bu tabelaları kim koydu bu parkura? Hiçbir şey gözükmüyor.
Ne bileyim ya, anlamadım ki.
Gel reis.
Şimdik.
Abi ben atladım. Neredesin?
Aha ben de geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum.
Şöyle bir dönüp baksam mı sana? Şöyle baktım. Oo, dönüp bakabiliyorum bile. Kanka dikkat, dikkat.
Helalsin, geliyorum.
Dikkat, dikkat, dikkat.
Hop.
Dikkat, dikkat. Dikkat.
Oğlum bu nasıl köprü?
Abi köprü fena zıplıyor.
Oy.
<laughs> Oha, nasıl hızlı geçtin?
Aha gidiyorum ben.
Dikkat et. Bak düşersin oradan.
Devam ki. Hadi bakayım. <laughs>
Allah arkadaşlar like butonunu patlatmayı unutmuyorsunuz. Oğlum bu ne lan?
Yapıştırın.
Bu köprü, ben köprü de kayıyor sandım ha.
Uy. Ben de kayıyor sandım, aşağı gidiyordum ha.
<laughs> Yalnız bu parkur çok fenaymış, çok. Çok fena.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Checkpoint yok mu? Allah.
Kanka vallahi checkpoint var mı yok mu bilmiyorum. Ne var orada? Hii.
Dönme dolap.
Deme dolap mı? Bir dakika dur bakayım.
Ama bu dönmüyor.
En gıcık olduğum. Abo. Oğlum bu ne lan? Düşüyordum az kalsın.
Ama bu... Aha ben gidiyorum.
Abicim düşme.
Ben gidiyorum.
Abicim inşallah dua et de checkpoint olsun. Düşersen ayvayı yersin.
Ölersin.
Düşersen ölersin abi. Anam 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 anam. Bu bir yandan da dönüyor ha. Şunu sallayınca dönüyor mu abi?
Harbi mi? Yo, dönmüyor.
Dönmüyor mu? Bir dakika bacanak. Ben buradan nasıl geçerim ya?
Ben 3 saattir aynı yerdeyim kardeş.
Kardeş bir dakika, senin için geçeceğim ben burayı. Tamam mı? Evet zombi kardeşim.
Ben de senin için geçeceğim. Oy.
Adamsın. Oğlum bu ne?
Oğlum.
Bu ne?
Bu ne? Niye dokundun? Lan ne oluyor?
Ya oğlum ellemeseydim ben geçiyordum ya. Tayin başı attı beni.
Lan sen ne elledin oraya? Ortaya mı elledin?
Ya oğlum ya. Ana boynum yamuldu. Evet.
E ben buga girdim.
Baga mı girdin? Allah'ım ya. Yeniden başlat orayı.
<laughs> Dur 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 dur, kontrol noktası yükle.
Ya. Ya of ya. Checkpoint yok abi.
Oha, time başa geldik.
Evet neyse ki geçeriz ya. Sıkıntı yok bizde biliyorsun. Baba biz geçeriz buraları.
Şuradan.
Biz kardeş gel bakalım.
Ayıpsın kardeş.
Şimdi oraya var ya bak o şey değirmen abi, iki kişi geçmeyelim aynı anda, tamam mı?
Geliyorum. Önce ben geçeceğim. Ben öğrendim taktiği.
Hayır sen önce nerede sen geçiyorsun? Allah'ını seversen sen bana yetişebilir misin?
Ya.
Bir haritaya bir bak, Allah'ını seversen bir bak ya.
Evet. Önümdesin, görüyorum, küçücük nokta gibisin.
Ya işte bak ta en uca kadar gittim, gördün mü?
<laughs>
Ana geçiyordum. Sakın gelme, sakın gelme.
Helal.
Bekle çıkayım ben. Ben çok yakınım.
E geldim.
Bak sakın değirmene çıkma abi. Baga gireriz.
Oy. Heh, tutundum.
Abi ben şimdi bir alttayım.
Neredesin?
Şu anda neredeyse var ya, aramızda böyle 1 metre var yok şeyde. Adını sen söyle.
Aşağı düştüm. Aşağı düştüm.
Aşağı mı düştün?
Evet, aşağı düştüm.
İnşallah dua et de checkpoint olsun oğlum. Checkpoint yoksa biz burayı zor geçeriz.
<clears throat> Ya bilmiyorum artık nasıl geçeceğiz. Geçemeyeceğiz mi?
Abi geçeceğiz inşallah. Dur bakayım. Benim umudum var. Ben şöyle bir çıkarsam şuraya.
Oh tamam. Allah'ım ya Rabbim.
Geçiyor mu?
Ya tam geçecektim.
Aşağı düştün.
Hayır düşmedim düşmedim. Düşmek yok da. Çok saçma sapan bir yerde kaldım ya.
Hadi bakayım.
Abi bu değirmen dönüyor ya. Vallahi dönüyor.
Ha.
Dönüyor lan bu değirmen. Olamaz. Sakın çevirme. Binme binme. Bak sen deyince beni ta geriye attı ya.
Hadi git işine ya. Ben geçtim. <laughs>
Oğlum ya. Checkpoint var mı?
Yok.
Yok mu? Ya.
Aa gel gel gel, atla aşağı.
Aa varmış. Süper.
Çek.
Süper.
Ana kanka bu Disney Channel'daki Doraemon'a benziyor.
Şşş.
E, oymuş zaten.
Aa Doraemon zaten lan o. <laughs>
<laughs> Doraemon'a benziyor diyorum, Doraemon çıktı. <laughs>
Aa, oh be, checkpoint'in olması güzel oldu.
Ya işte gene bir zombik pro'la gençler işte görüyorsunuz ya.
Evet. Zombik Tolga şu anda gidiyor arkadaşlar. Bakalım nereye kadar gidecek. Oba! Oğlum ya.
<laughs> Buraya kadar gelebilir. <laughs>
<laughs> Aşağıya düştük.
Ah kafam.
Bacanak orada iyi bir zıplamak gerekiyor anladığım kadarıyla. Değil mi?
Evet.
Koş kankacığım. Koş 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 koş.
Geliyorum abi.
Koş kanka. Koş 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 koş.
Şimdik.
Abi yok ya, zıplayamadım.
Zıplamadın.
Sen ne oldun? Geçtin de.
Ben yani gibi gibi.
Asıldın mı?
Evet.
Hadi lan inşallah.
Abi bir dön. Hadi buraya. Aha.
İnşallah. Abi bir dakika bir dakika bir dakika, nasıl?
Aha tutundum.
Şöyle 1, 2, 3.
Şu da 2.
Abi oho.
Oh. Abo bir yer değil kanki, burada 3-5 yer var.
Böyle mi hepsi de?
Evet.
Abi sen nasıl atladın orayı? Zıplayarak mı gittin? Onu söyle bana.
Evet ve gene düştüm aşağı.
Yapma be. Checkpoint de yok.
Vallahi.
Allah, işimiz çok zor.
Yandık. Yandık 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 yandık.
Yandık yine yandık abi. Aha.
Koş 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 koş.
Oha ya, sıyırdım ya. Ben geçeceğim abi orayı. Ben geçeceğim orayı.
Ben de inat ettim. Şuraya bir 5 minute later alabilir miyiz?
Abi hiç video kaydımı falan hiç umurumda değil.
<laughs>
Ben burayı geçmek için her şeyi yapacağım abi.
Her şey mi?
Evet. Her şey mübahtır.
Lamborghini'ni satacaksın mı?
Lamborghini'mi satacağım abi. Evet.
Aha bakın büyük konuştu chat, duydunuz.
Hadi bakayım. Benim Lamborghini'm mi var? Lamborghini değil mi o üstelik?
Yo Lamborghini.
Lamborghini mi? Lamborghini mi? Doğrusunu bir yazın bakayım bir yorumlara.
Yoksa Lambo mu? Hadi bakayım. Üçünden biri. Lambo mu? Lamborghini mi? Lamborghini mi?
Hadi bakalım. Abi. <laughs> Yanından bir sinek geçti. <laughs> Buz etti gitti. Ay Allah'ım. Biz nasıl geçeceğiz buraları? Evet. Abi buraya da geldim. Hayır, o tahtanın içinde niye giriyor? Ben onu anlamadım. Durduğun zaman vallahi ya.
Elim ayağım terledi. Yemin ediyorum sana bak.
Hayır, durduğun zaman tahtanın içine niye giriyorsun?
Geç artık şurayı.
Ben onu anlamadım yani. Şimdi geliyorum lan. Bu sefer geçeceğim. Hadi bakalım. Son parkurdayım kanka.
Hadi bak. Hadi.
Evet. Şimdi son yere de geldim. Bundan sonrası bakalım nasıl olacak abi. Hızımı da aldım.
Hadi.
Hadi inşallah.
Yaparsın sen.
Kanka yaptığım gibi işte budur.
Yaptın ama sonunda takıldın.
<laughs> Şeydeyim, duvardayım, dur bekle. Habeş maymunu taktiğiyle çıkacağım yukarıya.
Harbi mi? Lütfen Doraemon'u al ya. Lütfen lütfen.
Lütfen checkpoint olsun. Checkpoint olsun. Olsun artık. Kanka checkpoint yok. Var mı checkpoint? İnanmıyorum ne olur.
Şaka.
Şaka mı bu? Şaka mı bu? Checkpoint.
Sen bana şaka yapıyorum da.
Kanka checkpoint olsun, var mı? Kaydetmedi mi? Aha. Atla gel.
Allah atla ya Şaban yapıyoruz atlıyor.
<laughs>
İşte bu.
Of. Oğlum hırs yaptım yemin ederim ya.
Şükürler olsun. Bu kim?
Bilmiyorum kanka, gel gidelim hadi.
Tek boynuzlu at bu galiba.
Hop. Allah, o ne lan, lamba var. Abi direkt takılarak atlayacaksın kanka lambalara.
<laughs>
<laughs>
Geliyorum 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 geliyorum.
Gel kanka gel.
Zıbap.
Ana düştüm aşağıya. Geçtin mi?
Aga ben geçiyorum.
Aga be. Burayı geçelim artık.
Aga geçiyorum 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 kankim.
Kanki ne zormuş bu parkur ya.
Vallahi billah tillah yalandır hocam.
<laughs> Vallahi ben böyle bir parkur görmedim hoca. Hocam.
40 yıllık human fall flat oyuncusuyum. Ben böyle oyun görmedim yo.
Vallahi billahi. Oha sen sona kadar gitmişsin.
He, burada şeyleri kırıyoruz.
Maşallah ya adamın maşallah var.
Camam kırıyoruz.
Yapma.
Abo.
Checkpoint.
Checkpoint yok. Allah emanetsin.
Yapma. Düştün mü kanka?
Burada şeyle cam kırıyorsun, sıkıntı bayağı.
Yapma be. Düştün mü kanka?
Yo.
Geç ne olur. Şu checkpoint'i al. Checkpoint'i al.
Ve aa, checkpoint yok.
Yapma. Şey resim olması lazım kanka yerde. Resimli yer checkpoint.
Aha geçtim.
Helalim var. Bekle geliyorum.
Aşağı kayıyorum la.
Geliyorum başkanım bekle.
Tutunamadım. <laughs> Aşağı düştüm.
Aşağı mı düştün?
Evet.
Şimdi kankacığım ben de tutunaraktan geliyorum. Beni görebiliyor musun?
Ben geçeyim mi bir bölüm daha? Yok göremiyorum. Sen neredesin oğlum?
Baksana abi. İkinci şeyi de geçtim. Şimdi geldim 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 geldim.
Öldüm.
Abi burayı da geçtim.
Aha geliyor geliyor bakın. Tam şurada bakın. Tam şurada bakın. Şurada bir yerde geliyor.
Geliyorum kanka. Geldim kanka.
Hadi.
Bekle kanka.
Hadi.
Oğlum bu neymiş? Hani camman var diyordun. Nerede onlar?
Hepsini kırdım. Baksana hepsi yerde.
Kanka!
<laughs> Gidiyoruz.
Tut lan beni. Oğlum çık. Oha nasıl çıktık? Devam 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 devam.
Devam ki hadi. Bu video 30 dakika video oluyor.
Bu ne lan? Anam bu ne?
Ben de aşağı. Aha! <laughs>
Abi ben geçiyorum. Vallahi.
Çok güzel düştüm ya.
Çok güzel düştün hakikaten.
Kanki sana bir soru soracağım.
Sor kanka.
Senin en sevdiğin yemek ne?
Benim en sevdiğim yemek kuru fasulye pilav.
Oo, şimdi oruçlu oruçlu canım çekti ya.
Ne orucu oğlum? Oruç mu kaldı? Bu videolar yayınlandığında oruç olmayacak.
Ama ben erken yayınlıyorum.
<laughs> Adam hala oruç diyor arkadaş. Oruç mu kaldı?
Ama ben erken evet kaldı.
Kurban bayramına giriyoruz bu videolarda.
Harbi mi?
<laughs> Tabii canım.
Aa doğru lan. Bir dakika yanlış oldu. Bir dakika benim günlerim karıştı.
Hatlar karıştı. Evet. Şimdi kankacığım ben...
Sabah yemek yemedim ya ondan oldu hep bunlar.
Evet açlık başına vurdu. Kanka.
Açlık başıma durdu. Dedim yemek yiyeyim dedim. Yok yemek yeme gel video çekeceğiz dedi bana.
Tabii canım gel video çekelim dedik sana.
Anam.
Aşağı düşüyorum.
Abi.
Abi.
Ta en başa attı beni.
Sana.
Abi inanılmaz bir şey. Ha yo, en baştaymış. Tamam, buradan geçeriz. Gel kanka. Gel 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 gel.
En baş işte bura.
Abi ya ne güzeldi, geçmiştim ben burayı ya.
<laughs> En başa atmamış iyi diyor, en başa geçiyoruz.
Baksana kanka nasıl geçiyorum.
Ben de ikili ikili geçiyorum.
<laughs> Vallahi sona kadar geldim ha. Hadi bakalım.
Ben gidiyorum.
Şimdi ben de geliyorum. Oradan dikkat et. Tamam, arada boşluklar var. Düşme aşağıya.
Asla ve asla.
Allah cezanı vermesin. Bunlar aşağı düşüyormuş ya.
Amin kardeşim cümleden. <laughs>
Lan oğlum bunlar aşağı düşüyormuş ya. Niye söylemiyorsun bana?
Söyledim. Sen geçmedin mi buraları? Bu ne?
Yok ya. Ta aşağı düştüm.
Vıy.
Çık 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 çık. Al checkpoint'i. Aldın mı? Alamadım. Aşağı düştüm.
Alamadım.
Değil mi? Aşağı düştüm değil mi? Şabalak.
Yo.
Şabalak. Şabalak gittin. Şabalak gittin. Düştün mü aşağıya?
Oh yarabbi şükür dayı.
Al checkpoint'i de yoruldum ben ya.
Alayım. Ben aldım.
Aldım mı? Al.
Devam ki.
Dur atlayayım aşağıya, geleyim yanına. Evet geliyorum kanka, bekle.
Son gaz gidiyorum ben.
Gitme gitme, gel buraya gel. Oh evet. Bugünlük bence bu kadar yeter kankacığım. Ben pes ediyorum. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.
Tamam hadi görüşürüz, bay bay.